Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni gelen kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma destek olmak için lütfen kanala abone olun, bu videoyu beğenin ve bildirim zilini açın lütfen. Umut Kaya'dan çok güzel bir şarkı Mor Yazmayı akustik versiyon yapmaya çalıştım. Şu kartta nasıl çaldığımı sizlerle paylaşmıştım. O videoyu izlemeyen arkadaşlar izlesin çünkü o çalımı göstereceğim sizlere. Umarım beğenirsiniz, umarım paylaşırsınız. Dünya paylaştıkça güzel. Hadi başlayalım. Evet değerli dostlarım, tonumuz Do diyez minör. Metronom hızımız 141. Videoyu seyrettiniz, başlıyoruz. Do diyez minör 8. perdeye hemen grafikte gösteriyorum size. Bakın, yarı kapalı mute. Elimi buraya koydum, hafif dayadım ve buradan vurdum. Bakın, şöyle değil, dipten. Çok güzel. Hadi bakalım. Birinci ve ikinci telleri çekiyorum. Do diyez minörde bakın bu pozisyonda. Tak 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 tak. Devamı. Tak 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 tak. 4 sefer vuruyorum. Çok güzel anladınız. Ondan sonra La majör. La beşli yapıyorum. Ondan sonra La bemol beşliye gideceğim. Bir çalalım. Tak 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 tak. Anladınız. Çok güzel. Bunu şanın altında da yapıyor. Kaldım. Çok güzel. Şanı da böyle çalıyoruz. Ondan sonra arada çaldığım riff var. Hemen onu göstereyim. Do diyez minör yaptım. Ondan sonra La majöre geçtim. Bakın 5. tel boşta. Grafikte görüyorsunuz. 1. tel de boşta. Mi. Ondan sonra mi majör yapacağım. En üst tel boşta. Bakın. İkinci parmağımı koydum. 4 ve 3. tele. Birinci parmağım mi'de. Aynen. Dördüncü parmağım da ikinci tel 12. perdede. Aynen. Ondan sonra ikinci parmağımı tam mi majör yapıyorum. Yine üst telim boş. Altıncı tel. Aynen. Ondan sonra la bemol 7. Çok güzel. Çalalım bir kere. Harikasınız. Şimdi ritim. Evet, ritme geldik. Ritim çok basit. İlk önce temi söyleyeceğim. Dum, ta, ta, takım, ta, tıka. Temimiz bu. Dum, ta, ta, takım, ta, tıka. Evet. Şimdi hangi telleri kullanarak aşağı mı yukarı mı vurduğumuzu söyleyeceğiz. Dum, ta, ta, takım, ta, tıka. Bu. Dum, ta, ta, takım, ta, tıka. Do diyez minör bastım. 5 ve 4. telleri aşağı doğru vurdum. Yavaş bir şekilde.
Ondan sonra aşağı tekrar alt telleri vurdum. İki sefer aşağıdan çektim. Ondan sonra üst telleri tekrar vurdum. Dum. Çok güzel. Anladınız. Şimdi hepsini birlikte tek bir seferde size ritmi söylüyorum. Ağzınızda şunu yapın. Dum, ta, ta, takım, ta, tıka. Dum, ta, ta, takım, ta, tıka. İleriki videolarda size nota değeri olarak da öğreteceğim bunları bilmeyen kardeşlerime. O da çok yararlı bir video olacak bize. İki sefer çektin. Ondan sonra tekrar buraya vurdu. Dum, ta, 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 kum. Aşağı, aşağı, yukarı. Bakın. Bu. Dum, ta, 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 kum, ta, tika. Aşağı, aşağı, yukarı. Dum, ta, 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 kum, ta, tika. Ritmi aldın. Çok güzel. Şimdi hızlı çalalım. Bak gördün mü? Olay bu. Şimdi akorları gösteriyorum. Do diyez minör. Ondan sonra La majör. Bakın şemada görüyorsun. Boş tel. 5. tel boş. Bunu yapabilecek kardeşlerim baş parmağıyla mi'yi kapatırsa buradan, hani mi'den ses gelmesini de engellersin vurduğunda. Aynen. Aynen. Alt telimiz boş. Birinci tel. Beşinci telimiz boş. İkinci telim 10. perdede. Birinci telim 9. perde. 3. tel. 3. parmağım 4. tel. 11. perde. Çok güzel. Şimdi buradan geldim. Çok güzel. Dum ta tıka yaptım. Burada mi majör basıyorum çocuklar. Birinci parmağım bakın 5. tel 7. perde. İkinci parmağımla bunu yapamayacak kardeşlerim olursa ayrıca bir pozisyon göstereceğim. Oradan yapsınlar. Bakın. İkinci parmağımla 4. ve 3. teli kapattım. 9. perde. Mi majör yaptım. Si'yi de buradan aldım. Bakın. Sol diyez yok ortada. Değil mi? Çok güzel. Şimdi sol diyezle tamamlayacağım. Şimdi buradan geliyorum. Ritmi yavaş yavaş çalıyorum.
Dum ta tıka dum tum ta tıka. Evet, dum dum. Aynen dum. Aşağı. Bakın 5, 6. telim boşta. Mi. 4. parmağımda Si'de. İkinci tel 12. perde. Dum ta taka. Dum ta taka. Aşağı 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 yukarı. Dum ta taka dum tum ta taka. Yani bunu da ilk seferinde tek vurdum. Dum ta taka dum tum ta taka. Dum tum ta taka. 4 sefer aşağı vuruyorum. Ondan sonra 3. parmağımı sol diyeze işte kapatıyorum. Burada bu pozisyon oluyor. Bakın. İstersen böyle yap. İstersen ben böyle daha rahatım. İstersen böyle 3. parmağınla sol diyezi ikinci tel 9. perdeye kapat. Ondan sonra La bemol majör 7 tak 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 tak. 5 sefer vuruyoruz. Tak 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 es dum ta tık dım ba tıka diye gidiyoruz. Tekrar başa alıyoruz. Ritmimiz bu. Buradaki akorlar bu. Şimdi bu pozisyonu basamayan kardeşlerim, zorlanacak olan kardeşlerim. Hemen şuradan şu pozisyonu alın. Bu hangi pozisyon? Bakın mi majör. Ama ben burada sol diyezi de kullanmam lazım. Değil mi? Ben onu soprano yani en ince sesle kullanmayacağım. İlk başta burada da duyurmam lazım. Ne yaptım? Hemen şemaya bak. Evet. Çok güzel. En üst tele vurdum. Ama la'yı duyurmayacaksın işte burada. Dördüncü parmağımı da Si'ye koydum. Ondan sonra kaldırdım. Normal bu pozisyona giriyor zaten. İsteyen olursa buradan çalar. Aynen. Tak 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 tak. Şemayı da gördünüz. Şimdi şan bölümüne geçiyoruz. Ondan sonra da birkaç akor dizesi var ve bitiriyoruz. Evet. Şimdi ben burada baslı çalıyorum. Şimdi bunun tekniğini size burada göstermeye kalkarsam bu ders bitmez abi yarına kadar. Şimdi ben size burada akorları göstereceğim. Şanayı bitireceğiz. Down. Bu. Üst tellere vurdum. Alt tellere vurdum bir kere. Dum, tak dum tum, tak dum tum, tak dum tum, tak dum. Evet, temimiz bu. Dum, tak dum tum, tak dum tum, tak dum tum, tak dum. Çok güzel.
Sen tek gitar çalıyorsun, tek akustik gitar çalıyorsun. Ne kadar doldurursan senin için o kadar iyi olacak ve dinleyici için de iyi olacak. Evet, temi aldın. Şimdi nasıl çalıyoruz? Üst telleri vurdum, do diyez minördeyim. Dum, bakın do diyez minörde 5 ve 4. telleri vurdum. Dum, alt telleri vurdum. Dum, tak, dum, dum. Dum, tak, dum, dum. Dum, tak, dum, dum. Tak, dum, dum. Evet, ritmimiz bu. Son vuruştan sonra geçeceğiz yalnız. Orası çok önemli. Aşık oldum, kapıldım. Çok güzelsiniz. Dum, tak, dum, dum. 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 Tak. Burada yine la bemol majör 7 kullanıyoruz. Evet. Bare basamayan kardeşlerim sadece izlesin. Parmaklarınızı yormayın. Dum, tak, dum, dum. Tak, dum, dum. Tak, dum, dum. Tak, dum. Hep aşağı doğru vuruyorum. Dum, tak, dum, dum. Tak, dum, dum. Tak, dum, dum. Tak, dum. Çok güzel. Şimdi akorları veriyorum. Aşık oldum, kapıl. La majör. İstedim. Mi majör. Dum, tak, kum, dam, dam. İlk önce la bemol majör, ondan sonra la bemol majör 7. Tak tak bölümünde. Aşık oldum. Çok iyisiniz. Bu bölümü de aldınız, akorları da aldınız. Ne yapsam desem. Bölüm var değil mi? La majör. Yalnız alt 1 ve 2. tel açıkta. La majör 9 yaptım. Evet. Geriden çektim bak. Aşağıdan çektim. Da, ba. Araya bir tane sus koydum. Tak, estak. Çok. Ondan sonra la bemol majör. Nasam, nesem. Çok güzel. Şimdi ben ta, ti, ta, ti, ta, ta. Tema al lütfen. Ta, ti, ta, ti, ta, ta. Beyninde bunu al. Ritim duygunu ancak böyle geliştirirsin. Evet, akorları veriyorum canlar. Do diyez minör. Ta, ti. Ne yaptım burada? Bakın. Mi bemol. Burada artmış beşlisi var. Başlıyorum. Da, di, da, ti. Evet, burada ne yaptık? Do diyez minör 11 yaptım. Hemen şemada görüyorsunuz.
Mi, na, na. Ondan sonra do diyez minör 7 vurdum. Ondan sonra ikinci parmağımı mi'den çektim. Ne yaptık? Burada do diyez minör 9 oldu. Za, vi, va, vi, va, va. Burada do diyez minör 7 ve do diyez 9. Ram, dim, mam, min, ma, na, no, no. Ondan sonra la majör. Tak, es, tak. Dedim ben. Evet, çok güzel. Tekrar yaptım burayı. Ta, li, va, bi, va, va, do, do. Ta, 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 ta. La majör yine 1 ve 2 boş. Da, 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 da. La bemol majör. Ne, ne, ne. Daldım, bittim ben. Üzülme. Ta, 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 ta. Tak, tak. Evet. Tak, tak. Es, tak, tak. La bemol majördesin. Aşağı iki sefer vurdum. Tak, tak. Es, tak, tak. Aşağı yukarı. Tak, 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 tak. Tekrar çalıyorum burayı. Ta, tam, ta, tam. Tersten çektim. Fa diyez minör 7. Üzülme. La bemol majör. Tak, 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 tak. Es, tak, tak. Burayı anladın. Şimdi nakarata geldik. En baştaki ritim. Kaldım şehirlerde sen bana kızma. Eyvah veremezsen moralini bozma. Bilmiyor. Aynen, çok güzel. Geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma. Evet, burada fa diyez minör 7 ile bir es veriyoruz. Es ta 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 ta. Sana mor yazma. Orada la bemol majör. Sana mor yazma. Ondan sonra en başa dönüyoruz. Bir yerde ta vi va vi va va. İkinci dönüşünde ben şunu yaptım. Bu da orijinalinde var. Bas C'yi basıyor orada. Dan da da di da da. Bunu da öğreteyim size. Naçizane elimden geldiği kadar. Do diyez minör 7. Dördüncü parmağımı kaldırdım, Si yaptım. Olay bu. Tek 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 tak. Tik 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 tak. Da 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 di da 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 da. Burayı hatırlıyorsunuz zaten. Ve ben üzülme sen.
Çok güzel. Ondan sonra en başa geçiyor. Evet değerli dostlarım, bir dersin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım paylaşırsınız. Beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Yazarsanız mesaj olarak YouTube'dan geliyorum diye ben de geri takip yapıyorum. Arkadaş olalım, büyük bir aile olalım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Buradan beni 2 yıldır yalnız bırakmayan tüm dostlarıma sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Katıl butonundan desteklerseniz çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dünya paylaştıkça güzel.